Günaydın, günaydın. Herkese güzel bir Orlando sabahından selamlar. Saat altı buçuk. Tallahassee'ye gidiyoruz İbrahim Bey'le beraber. Şimdi onu alacağım. Kendisi de aynı mahallededir benimle. Gidip onu alacağız. Oradan Tallahassee'ye gideceğiz. Yolda biraz konuşuruz. Tallahassee'de durursak orada bir şeyler gösteririz. Böyle günlük bir vlog olacak. GoPro'muzu aldık. Böyle. Biliyorsunuz hangi sahneyi hatırlattığımı.
Gençler hayırlı akşamlar.
Böyle yola çıkıyoruz şimdi.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
İbrahim Bey günaydın.
Günaydınlar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Güzel bir Orlando sabahındayız. Daha güneş doğmadı.
Ne güzel ya, sabahın altı buçuk.
<laughs> Sabah altı buçuk. Yola çıkıyoruz. Tallahassee.
Vazife beklemez.
Evet. Ne işimiz var? Resmi evrak işimiz var. Tallahassee neresi? Florida'nın capital, başkenti. Oraya gidiyoruz. Genelde böyle resmi işler orada olur. Tabii ki postayla da olur, e-mail'le de olur ama bizimki hızlı bir, evet, beklemek istemedik.
Evet, acelemiz var. Beklemek istemiyoruz.
Onun için gidip kendimiz elden teslim edeceğiz. Resmi bir evrak şirketle ilgili. Durum bu. Yola çıktık. Şimdi kahvaltı ederiz. Yolda bir şeyler yeriz. Erken çıkan yol alır. O zaman birazdan görüşmek üzere. Evet, Panera'ya geldik kahvaltıya. Böyle sufleler, böyle kruvasanlar, Bunlar harika. Spinach artichoke sufle. Ispanaklı enginarlı. Harika. Aç ayı oynamaz derler. E biz de şimdi işe gideceğiz. Yani görev yapacağız. Aç karnına gidilmez. Onun için bir şeyler alalım dedik. Panera buranın en yaygın böyle kahvaltıcılarından. Güzel tostları, kahvaltıları. Bagel'ları var, simitleri var. Sıcak değil. Şunu ısıtalım. Ispanaklı, avokadolu, beyaz yumurta tostu. Çok güzel duruyor. Başarılı. Bu da suflemiz. Aynı şeyleri aldık İbrahim Bey'le. Çay olmazsa olmaz. Biz de bu sabah portakal suyu. Portakal suyu olmadan güne başlayamıyorum. Evet, işimizi hallettik. on beş yirmi dakika sürdü. Şimdi ne yapalım dedik. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Başka şehre gittiğimizde hemen restoran arıyoruz. İşimizi madem hallettik, o zaman bunun üstüne bir yemek yiyelim diye. Baktık böyle bir Mediterranean cuisine ne var? Sahara diye bir yer varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Öğle yemeğimizi yiyelim. Böyle yolda da bir ağırlık çöktü. Üstüne bir de içeceğimizi içelim. Çayımızı içelim. Kahvemizi içelim. Sonra Tallahassee'de ne var? Ufak çaplı bir bakarız gelmişken. Bir müze falan varmış. Bir de oraya gidebiliriz. Evet, burası Eyalet Meclis Binası. Florida Capitol. Güzel. Merkezdeyiz şu an. Şimdi Sahara'ya doğru geçiyoruz. Türk restoranı var mı diye baktık. Türk restoranı yok. İnternette gözükmüyor. Bir tane varmış, kapanmış gözüküyor. Onun için Lebanese, Lübnan mutfağını tercih ettik. Bize yakın. Bakalım neler var. Hazır böyle meclise yakın. İki dakika mesafedeyiz. Evet. Restorana geldik. Hummus yiyoruz. Hummus.
Yiyemiyoruz. Çatal elimizde bekliyoruz.
Çatal elimizde bekliyoruz diyor İbrahim Bey. Daldırınız. Hop, modumuzu yakalayalım şimdi bunu yiyip.
Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii.
Böyle ekmeğe süre gösterin İbrahim Bey nasıl yeniyor. <laughs> Şöyle. Afiyet olsun. Bu evet biraz ekmek yedirtiyor, öyle bir kötü tarafı var. Ama yapacak bir şey yok. Yolculuktayız, seferiyiz. Diyette o zaman sıkıntı olmayabiliyor. Şöyle bir ekmek bir parça yeriz. Birazdan da şavarmalar geliyor. Şavarma bizim dönerler. Evet, şimdi yemekler geldi. Önden humusu yedik. Şöyle göstereyim. Şimdi bir döner et şavarma aldık. Et döner. Bir tavuk.
Patates de yanında. Şu an bayağı başarılı. Çok beğendik. İbrahim Bey ne diyorsunuz? Size gurme olarak yani şimdi evet, İbrahim Bey de beğendiyse bu iş tamamdır.
Başarılı. Evet, gayet iyi. Standartların üstünde.
O zaman Tallahassee'ye yolunuz düşerse buradan geçiyorsanız Sahara'ya uğrayın yolda gelirken. Hemen meclis binasının karşısında. Buyurun gelin yiyin. Yemekleri çok güzel. Sonra eğer bir şey değişirse devam edeceğiz bilgi vermeye. Sağ olsunlar şirketten dediler, tatlı ve çay gönderdiler. Mekanın sahibi ablamız geldi tanışmaya. Resmimizi çekti. Ya ben biliyorum dedi. Charlie olmanız lazım dedi. Filistin'de biz de pazar günlerini iple çekiyorduk. <laughs> Filistin. Pazar sabahı videolarına dört gözle bekliyorduk dedi. Yok, burada şimdi video çekince sağ olsun geldi sordu. Instagram'ımıza baktı. YouTube'a takibi aldı. Çok teşekkür ederim dedi. Video çektiğin için dedi. Tarafsız bir yorum yapmanı istiyorum dedi. Tabii ki dedim. Her zaman öyle. Bizde her şey objektif. Yedik, beğendik. Lezzeti çok güzel. Hem tavuğunu yedik hem etini yedik. Güzeldi. Sonra böyle üstüne de tatlılarımızı, çayımızı yolladı. İşte esnaflık çok zor bir şey değil. Değil mi İbrahim Bey?
Evet, takdir ediyorum.
Geldi.
Herkesten bekliyoruz bu.
Evet, lütfen müşterilerle böyle ilgili olalım. Mekan sahiplerine sesleniyorum. Müşterileri görünce kafamızda dolar işaretleri değil de sürekli bir müşteri olabilir. Orada bir potansiyel görmek lazım diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Evet, ben de dediğim gibi yani esnaflık yönünü çok güzel bir davranış sergiledi. Bunları ikram etti. Doğal olarak hani bir daha Tallahassee'ye geldiğimizde mutlaka uğrayacağımız mekanlardan bir tanesi.
Evet. Tallahassee'den yolunuz düşerse anca böyle resmi iş olur. Houston'dan, Alabama'dan, yukarılardan Florida'ya doğru gelirken geçeceğiniz bir yer. Yoksa çok yapılacak bir şeyin <laughs> olduğu bir yer değil Tallahassee. Ee, buranın başkenti. Yolunuz geçerse Sahara'ya uğrayın, meclis binasının karşısında. Bu kadar reklam yeter. Yemeği yiyip kalkalım artık. Evet, yemeğimizi yedik. Yapılacak yerler listesine baktık ne var diye. Buranın otomobil müzesi varmış. Tallahassee Otomobil Müzesi diyor. Böyle. Onu ziyarete geldik. Bakalım neler var neler yok. İbrahim Bey de sever antika arabalar. Gelip bakalım. Elvis var. Bakalım neymiş ne değilmiş. Evet, <laughs> dışı bayağı eski. Dandik duruyordu ama içi güzelmiş bakalım. Bu da polis motoruymuş. Evet, buranın sahibi mister Moore'muş. seksen üç yaşındaymış. Buradaki bütün araçların sahibiymiş kendisi. Şöyle göstereyim.
Burada da Trump var.
Make America Great Again dedi. Çıktı yoldan geri dönmedi.
John Kennedy. Bush. En eskileri burada diyor, değil mi? Vay vay vay. bin dokuz yüz otuz bir model. Duesenberg.
Yani hepsine de çalışmış böyle şey değil.
Ya hepsi satılık mı dedim. Hepsi tek owner mı, tek sahibi mi dedim. Tek sahibi dedi. Doğru fiyata her şey satılık dedi. Ama fiyat da bunlara fiyat mı verir bunlar? Nasıl bir şey ya? Muhteşem, muhteşem. Gerçekten harika ya. elli üç Eldorado. iki yüz on beygir V sekiz. bin dokuz yüz elli üçte yedi bin yedi yüz elli dolarmış. Base price'ı. O zaman da yedi bin dolar da yani. Şu anki yedi bin dolar değil tabi. O zaman benzin gaz on kuruş falanmış galonu yani. beş kuruş on kuruş. Çok orijinal ya. elli üç altmış iki serisi dört bin yüz kırk dört dolarmış o zamanlar. Bu da sünnet arabası. Sünnet arabası değil. elli dokuz model. Ünsal abiden bir yaş küçük. F yüz. One year body style. Sadece bir yıl yapmışlar. yüz bin dolar diyor. Vay vay vay. Çok orijinal ya. Aynı zamanda sırf araba değil, böyle oyuncak porselen bebek koleksiyonu da yapıyormuş abimiz. Yani şunlar ne kadar gerçekçi gözüküyor. Vallahi. Kral Muhammed Ali. Bakalım daha neler göreceğiz. bin sekiz yüz altmış. bin sekiz yüz altmış. Abraham Lincoln'u cenazesini taşıyan araçmış. Vay vay vay. bin dokuz yüz yirmi yedi kişilik iki bin beş yüz dolar. Vay. Şu halde almış. Bakın ne haldeymiş. Bu hale getirmiş. Evet, para var, zaman var, hobi. İşte sonucu böyle güzel şeyler olabiliyor. yirmi üç model.
yirmi sekiz model. dört yüz altmış dolarmış. bin dokuz yüz yirmi sekizde arkadaşlar. dört yüz altmış. Oh oh oh. Siz beğendiklerinizi yazın. bin dokuz yüz otuz bir model. Hepsi Ford. Bu sportmuş. Evet, sport. <laughs> Ay ya, çok harika ya. Allah muhteşem. Muhteşem, muhteşem. Evet, Highway Patrol. Otoban polisi arabasıymış. bin dokuz yüz kırklarda. Az önce bahsetmiştim. Burada karşımıza çıktı. Galonu on sekiz kuruşmuş o zamanlar benzinin. O annual household income bin yedi yüz yirmi beş. Bir evin ortalama geliri bir yıllık bin yedi yüz yirmi beş dolarmış. Düşünün yani. bin yedi yüz yirmi beş dolar olduğu bir dönemde sekiz yüz elli. Vay, yıllık gelirin yarı fiyatı. Ortalama yıllık gelirin. Evet. Yani şimdinin herhalde on iki on üç bin dolarına falan tekabül eder. otuz yedi, elli old model. Oo, bin dokuz yüz on altı. bin dokuz yüz on altı model. on bir model. Vay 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 vay. Of, bu iyiymiş ya bu. Bu iyiymiş, bin dokuz yüz on üç. Renkler de güzel. Bu benlik.
Rolls Royce.
Evet.
Base price yüz otuz bir bin dolarmış. V sekiz iki yüz kırk H P.
Evet, yüz otuz bir bin dolar.
Lincoln V on iki motor var.
yetmiş dokuzda. Evet. V on iki. Ama yüz yirmi beş beygir. Evet. Çok orijinal ya. Geldik doksan dokuz Shelby. yüz seksen bir bin dolar. Siz beğendiklerinizi yazın arkadaşlar. elli dört model Kaiser. elli yedi bin dolara satılıkmış iki bin model. Prowler. üç bin beş yüz motor V altı elli yedi bin dolar. Evet, orijinal. bin dokuz yüz yirmi sekiz otuz dört altmış beş Custom Corvette. Vay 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 vay. iki bin on Camaro. doksan iki Dodge Viper. R T on. iki Dodge Viper. Vay vay. iki bin on Camaro. yüz bin dolar diyor. Evet, en son şurada en yenisi iki bin yirmi iki. Bu da özel edition yüz kırk iki bin. Şu. Güzel ya. Şu güzelliğe bak. elli üç. seksen dokuz Mustang Convertible on dört bin o zaman. G T.
Bak. seksen birde kullanılmış sticker var.
Evet. Çok güzel ya. Kırmızı iç oldu mu zaten açık renk de dışı beni bitiriyor. Harika. Burada da bu tarz arabalar var. Bir de her türlü koleksiyon yapmış yani. Vantilatör bile. Golf sopası. Hakikaten mister Moore sahibinde iyi para varmış. Bunları almış. Böyle bir yer tahsis etmiş. Müze yapmış yani. Hobilerini müzeye çevirmiş. Nova. Ha, Nova, Nova evet. Nova Türkiye'de dedemde vardı diye hatırlıyorum o yıllarda. Evet. Nova. Vay, süper. Kamyonun güzelliği. bin dokuz yüz elli dört model Chevrolet. Muhteşem. otuz üç model Winch.
Gelme.
<laughs> Batman. Vallahi hayal dünyası geniş bir amcamız. Bunları hayal etmiş ve yapmış.
Tucker, The Man and His Dream. Evet, orada kullanılmış stunt car. Bu araba filmde kullanılmış. Şu filmde. Onu almış orijinal haliyle burada duruyor. Öyle bir Gator. Oo. Gator'da birebir yani doldurulmuş. Vay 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 vay. Oo. Süper ya. Çok gerçekçi. O zamanlar on iki foot dokuz inç boyunda, yani üç yüz kilo ağırlığında iki bin dörtte yakalanmış. Florida'nın en büyük on birinci alligator'ıymış. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi Tallahassee hakkında bilgi vereyim. Tallahassee ismi Kızılderililerden geliyor. Tabii ki daha önce onların yerleşim yeriydi buralar. Tallahassee eski şehir demekmiş. Adı öyle kalmış. on altıncı on yedinci yüzyıllarda İspanyollar geldiğinde, Saint Augustine'e geldiklerinde buraya Tallahassee'ye gelmişler. Kızılderilileri Katolik yapmaya çalışmışlar. Convert, dinini değiştirmeye çalışmışlar. O zamanlar, e, git gel git gel böyle bir dönem olmuş. Sonra on sekizinci yüzyılda burası, e, köle alışverişinin merkezi olmuş. Florida'nın en çok kölesi burada olmuş. Hatta bin sekiz yüzlerde nüfusun yüzde yetmiş üçü siyahiymiş. Bunların da yüzde doksan beşi, yüz neredeyse tamamı köleymiş o tarihlerde. Yani Tallahassee'nin böyle bir tarihi var, geçmişi var. İşte bugünlere gelinmiş, Florida'nın başkenti olmuş. Tabii ki maalesef bu arada çok, e, Kızılderilileri canına kıyılmış, yerlerinden edilmiş, savaşmışlardı. Maalesef böyle bir durum var. Yani bir soykırım yapıldı Amerika'da maalesef. Burada her yerde haykırıyorlar. Anıtlarını yapıyorlar. İşte Ermeni soykırımıdır, şudur, budur. Ama esas hani soykırımın en büyüklerinden bu topraklarda yapılmıştı. Maalesef Kızılderililer yerlerinden edildi, asimile edildi.
Ve soykırım yapıldı. Bugün çok az miktarda var. Günlük hayatın içinde var. Şu an tabii bir takım ayrıcalıklar tanıyorlar. Sağlık sigortasıdır, okuldur. Çok normal bir vatandaşa göre biraz daha artı hakları var. Sadece onları vermiş oldular. Yapılanların karşılığında. Şurada da kısa bir özet geçtikten sonra bunları göstereyim. Ve burada turumuz bitiyor. Ne düşünüyorsunuz İbrahim Bey?
Evet, süper bir yer. Böyle bir yere ben Almanya'da gitmiştim, Düsseldorf'ta. Biraz daha böyle spor yakın tarihliydi ama yani bir kişinin bu kadar şeye sahip olduğu bir müze ilk defa görüyorum.
Hı hı.
on numara. Eğer bu taraflara yol düşen olursa mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer.
Evet.
Merak olanlar için.
Güzel para yani.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Ufak ufak ama çok değerli şeyler de var. Sadece arabalar dışında binlerce ürün var yani.
Değil mi?
Ciddi bir inventörü var. Ciddi bir stok var.
Evet. E şimdi burayı bitirdik. Orijinal güzel bir yer gördük. Size gösterelim istedik. Biz artık dönüş yoluna geçiyoruz. dört saat yolumuz var. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hangi arabayı beğendiniz? Yorumlara yazın. Türkiye'de olanlar o arabalardan vardır muhtemelen daha önce Türkiye'de olanları. Yazarsınız. Biz de öğreniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İbrahim Bey.
Güle güle.
Nan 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 nan.